Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere MTA San Andreas'te FPS drop yaşamamanız için size bir low patch yapmayı göstereceğim. Öncelikle indirdiğimiz RAR dosyasını indirilenler klasöründen alıyoruz. Masaüstümüze atıyoruz veyahut da indirerek direkt masaüstümüze indiriyoruz. Low patch'imizin içine tıklıyoruz. Şöyle. Klasörümüze giriyoruz. Gördüğünüz gibi iki tane dosya bulunmakta burada klasör. Birincisi Models klasörü, ikincisi GTA San Andreas FPS Tweak Patch ve 0.9 adında bir dosya. Models klasörümüze giriyoruz ve ardından GTA San Andreas'imizin olduğu bölüme gidiyoruz. Olduğu bölüme gittikten sonra gördüğünüz gibi burada bir Models klasörü var. İsterseniz şöyle yapalım. Models klasörünü ama başında büyük harf var. Şöyle yapalım. Bakın Models klasörüne giriyoruz. Buradan da Models klasörüne giriyoruz. Bunları alıp içine atıyoruz. Görmüş olduğunuz gibi hedefteki dosyaları değiştirdikten sonra arkadaşlar şu an gördüğünüz gibi efektler olsun, partiküller olsun, işte grass, çimen, carçurt bunları düzenliyor oyunumuz. MTA San Andreas'te genellikle roleplay oynarken FPS drop yaşıyorsanız arkadaşlar bunun sayesinde arabalarınızın biraz renkleri matlaşacak. Yani FPS drop yememeniz için güzel bir şey yapacak. Bunu yaptıktan sonra geri geliyoruz. Dediğimiz gibi altta bir dosyamız daha var. Geri geliyoruz. Geri geliyoruz. GTA'nın olduğu yere. Bu dosyamızı açıyoruz arkadaşlar. Bu dosyanın RAR dosyasının linkini de altta vereceğim açıklamada. I agree diyoruz. Bakın görmüş olduğunuz gibi select your GTA San Andreas folder diyor. Buradan arkadaşlar bu bilgisayar benim yerel disk D'de GTA San Andreas klasörüm bakın. Görmüş olduğunuz gibi bakın. Burada models chartchurt yazıyor. Burada tıkladım başına. Tamam dedim. Install diyorum. Bakın yüklüyor şu an. Enter'a bastım. Bakın görmüş olduğunuz gibi hallediyor kendisi. Evet. Bitti. Bu kadardı arkadaşlar. Bu saatten sonra MTA San Andreas'te orta düzey bir bilgisayara sahipseniz FPS drop yaşamayacaksınız arkadaşlar. Dediğim gibi açıklamada linki vereceğim. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Hepinize teşekkürler diliyorum. İyi günler. İyi.